Sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce şimdi Duka alıyoruz. Bakalım ne olacak. Bakalım. Bunu alsam. Yoksa bunu mu alayım? İndir diyelim. Arkadaşlar çok güzel de. Şimdi tamam. Nerede tekle başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz başlıyoruz arkadaşlar şu an. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buraya ben bir şey daha eklemek istiyorum. Bunu kaldıralım. Tamamdır. Maçımıza başladık. Maçımıza başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. KD oranı. Tamam. Başladık. Ben kimse öldüremez arkadaşlar. Çok güçlüyüm ben. Ben öldürmeleri en zor. Yes. Tamam, başladık. Ben direkt atlayacağım. Santos'a doğru. Arkadaşlar Neymar Santos'a gitmiş, haberiniz var mı?
Santos'a atlayalım dedik. Hadi. Santos'ta da çok adam oluyor. Çok adam olduğu için direkt evlerin içine gitmem lazım. Burada bir ev var. Tamam, bu evin içine girelim. Arkadaşlar Santos'ta çok adam olduğu için birazcık dikkatli olacağım, yoksa ölüyorum. Ben burada tuzak kurabilirim bence. Ama burada tuzak kurabilirim aslında ama beni kimsenin görmemesi lazım. Yoksa tuzak kuramam hayatta. Biz kalksak mı yoksa kalkmasak mı? Şurada motor var. Tamam. Ben buranın yolunu tutayım. Buranın yolunu ben biliyorum çünkü. Diğer geçiş yolu kapalı olduğu için buradan gidiyorum. Videolarımı beğeniyorsunuz ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bir videom 1000 kişi izlemiş ama hala abone yok. Adam var, adam var. Adam öldürürüm ben. Tamam. Tamam. Şimdi adam yok ama ya. Adamda aynısı var ya, adam beni öldürmeye çalıştı, ben onu öldürdüm. Beni öldürmeye arkadaşlar çok zor. Otopilot'u alayım. Benim de inmem lazım. Tamam. Burada bekleyelim şimdi. Tamam. Adam yok buralarda.
Araba gidiyor. Orada adam var. Oralarda da çok adam oluyor. Nerede adam var, nerede yok olmadığını anlayabiliyorum. Bu arada çok az var. Bunun içinden gideceğiz şimdi. Hayır, gidemedim. Neyse. Şu an araba otopilotta değil, ben sürüyorum. Drift zamanı. Uf. O olmasaydı çok iyi drift açıyordum. Oraya çok az değiyor ama ya. Oraya çok az değiyor, evet. Bu videomu izlediyseniz hadi bay bay.